Bir zamanlar kamuoyunun merak konusu olan, muhabirleri takip eden kız artık bambaşka bir şeye dönüşmüştü. Amaçsız bir gözlemci, anlamsız bir varlık. Bir zamanlar sinemanın heybetli isimlerinden olan babası, gizli bodrumu ve duvarları anlatılmamış hikayelerle dolu, kaleye benzeyen bir evde öldü. Ancak en büyük değişiklik onun ölümü değildi. Hayır, en büyük değişiklik onu takip eden oldu. Yan taraftaki kız kapıyı kilitledi. Bir kez kilitledi. İki kere kilitledi. Ve bununla birlikte geçmiş mühürlendi ve geriye yalnızca asla geri dönmeyecek bir zamanın yankıları kaldı. Ancak ıstırap yerine, yas tutmak yerine, onun hakkında söylenen her kelime kendi elinin bir parçası gibiydi. Gene Hackman'ın kendisinin rüzgara kapılmış, kaybolmayı seçtiği uzak dağların arasında kaybolmuş bir parçası. Bir zamanlar sayısız filmde otoritenin vücut bulmuş hali ve baskın güç olan bu adam, artık kimsenin tam olarak çözemeyeceği sırlarla dolu. Derin bakışlı yaşlı bir adamdan başka bir şey değildi. Hayatı eski bir film gibi olmuş. Başkalarının anılarında oynatılıp tekrar oynatılmıştı ama tamamen kendi tasarısına göre yaşıyordu. Her filmde, her an hatırlanıyor. Birisi onu hatırlamak için gözlerini her açtığında, sanki bir hayaleti, dünya sahnesinden çoktan emekli olmuş bir adamın hayaletini çağırmak gibiydi bu. Dünyanın Hackman adını bilmesinden çok sonra hayatına giren kadın Betsy Arakawa, onun en kalıcı yol arkadaşı oldu. Diğerleri uzaklaşırken o orada kaldı. Sakin bir sabırla onunla ilgilendi. Yaşlanan bir asker gibi onunla ilgilendi. Geçmişinin silahlarının, metiyeler, senaryolar, kim olduğuna dair hatırlatıcıların hepsinin düzenli tutulmasını sağladı. Sanki onu çoktan bir kenara itmiş olan Hollywood'dan koruyormuşçasına, hayatının her ayrıntısını yönetiyordu. Peki bu aşk gerçekten güzel miydi? Yoksa Betsy, Santa Fe'deki evleri gibi hem bir barınak hem de bir kafes miydi? Güvenli bir yer ama aynı zamanda Hackman'ın hapsedildiği, geçmişte sıkışıp kaldığı ve günümüze dönemediği bir yer mi? Yakın bir arkadaşım bir keresinde Gene Hackman'ın Hollywood'dan ayrıldıktan sonra tamamen farklı bir insan haline geldiğini söylemişti. Arkadaşı çok konuşuyor dedi. Ama hayatıyla ilgili değil. Hatırlamıyor ya da belki reddediyor. Filmlerini de izlemiyor. Hiç. Yeni yüklenen belgeseller ve retrospektifler, onun mirasını onurlandırmayı amaçlayan eserler hızla bir kenara atıldı. Betsy ona asla yetişemeyeceklerinden emin oldu. Kariyerinin nihai takdiri olması gereken bu konuşmada Hackman'ın kendisi basit bir açıklama yaptı. Filmlerimi yıllardır izlemiyorum. Bu filmler, onlar geçmişe ait. Onlar artık benim değil. Ve böylece iki bin dörtten iki bin yirmi dörte kadar, tam yirmi yıl boyunca Gene Hackman bir hayalet olarak yaşadı. Bedeniyle var, ruhuyla yok. Büyük bir gösteri yok. Dramatik bir final sahnesi yok. Bir zamanlar beyaz perdeye hakim olan bu adamın günleri, geride bıraktığı Hollywood'da artık sadece fısıltılardan ibaretti.
Onu halka açık bir şekilde gören son kişi iki bin yirmi üçte bir paparazinin kısacık bir anı yakalamasıydı. Hackman ve Betsy sebze tezgahında duruyorlardı. Adam ona yakın duruyordu. Sanki aralarındaki boşluk dayanılmaz hale gelmiş gibi. Her hareketi incelikli bir şekilde onunkiyle bağlantılıydı. Her hareket ettiğinde, sanki artık onu tanımayan bir dünyada bıraktığı son dayanak noktasıymış gibi içgüdüsel olarak eli onunkine uzanıyordu. Ancak o anda hala tanıdık bir şeyler vardı. Bir zamanlar The French Connection'da ekrana hakim olan aynı yoğun bakış, aynı derin ifade. Ama şimdi gözlerinde başka bir şey vardı. Daha yumuşak bir şey, uzak bir şey. Mahalle sakinleri Hackman'ın evinin her zaman açık olduğunu ve kapıları nadiren kilitlediğini fısıldadı. Ama geceleri, eğer dikkatlice dinlerseniz, bazen hafif mırıltılar, kısa, sessiz konuşmalar, özel olarak kimseye yapılmayan açıklamalar duyabildiğiniz söyleniyordu. Belki geçmişiyle konuşuyordu. Belki de yarattığı hayaletlere kendini anlatıyordu. Ya da belki de o sessiz anlarda Gene Hackman nihayet dünyanın asla duyamayacağı soruları yanıtlıyordu. Kimse filmin ne hakkında olduğunu bilmiyor ama Betsy her zaman her konuşmayı kapatıyor gibi görünüyor. Kimse evine çok uzun süre yaklaşmaya çalışmıyor çünkü içinde korkunç bir enerji var. Zor olan korkunç bir enerji. yirmi bir yıl boyunca Gene Hackman ve Betsy Arakawa'nın halka açık hiçbir fotoğrafı yoktu. Bu şaşırtıcı sessizlik, bir efsane çağını birbirine bağlayan altın bir asma kilit gibiydi ve aynı zamanda pek çok kişide şaşkınlık yarattı. Bazıları Hackman'ın yangın sonrası stres yaşadığını düşünüyor. Bazıları Betsy'nin kocasını tüm silahlarını kontrol etmek için dış dünyadan uzaklaştırdığını düşünüyor. Her iki durumda da Hackman, sanki Hollywood'u geride bırakmak istiyormuş gibi sessizce yaşamayı seçti. Hollywood'daki herkes kaybolmanın unutmak anlamına gelmediğini biliyor. Ancak Hackman için bu bir seçenekti. Bütün cevapları değiştirdi. Bir hayata ulaşmaya yanıt olarak tüm tepkileri, hatta kurumsal tepkileri bile değiştirdi. Zaten şokta olan bir kişinin neden kendi silahına başvurmaya karar verdiği konusunda insanlar şaşkına döndü. Hackman'ın cevabı ilkidir. kırk yıl önce soğuk mevsimi yaşayan hiç kimse bu kadar kolay yok olmaz. Bu cevap nedir? Hackman'ın ilk eşi Faye Maltese veya üniversite çağındaki çocukları dahil hiç kimseyle paylaşmadığı tanıdık cevaplar. Gizli cevaplar. Hayal kırıklığı yaratan cevaplar veya değer verdiği cevaplar. Bu akşam Santao'nun diğer iki odadaki iki işletmeyi ve ölü ve hayal kırıklığına uğramış bir köpeği bildiren yanıtı verildiğinde, yirmi bir yıldır ortadan kalkan tüm şüpheler ortadan kalktı. Güneş öncüsü Gene Hackman, Highlands'in Kaliforniya kadar güneşli ya da Kuzeybatı kadar kolay olmadığını, ancak sanki tüm gökyüzü bir şeyin ortaya çıkmasını bekliyormuş gibi her şeyde yumuşak bir ışık olduğunu söyledi. Ve bu açıdan bakıldığında, Gene Hackman'ın dağlara bakan bir köprü üzerinde yer alan milyon dolarlık evi, kimsenin çözmeye çalışmadığı sırları barındırıyor.
Gene Hackman, Bay ve Bayan Hackman'ın dışarı çıktığını nadiren görürdü. Hafta sonu şarap partilerine katılmıyorlardı. Kiliseye gitmiyorlardı ya da kalabalık çiftçi pazarlarına sık sık gitmiyorlardı. Hem Gene hem de Betsy, eğer ortaya çıktılarsa, yüksek demir kapının arkasından geçip kaybolan hafif gölgelerden başka bir şey değildiler. İnsanlar, sabah saat altı civarında, güneş hala dağların ardından batarken, Betsy'nin yaşlı köpeği sessizce evden dışarı çıkardığını söyledi. Çok yavaş yürüyordu. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen bizimle iletişime geçin. Nazik kız, eve girdiğinde sanki o da durumu hissetmiş gibi soğuk adımlarla geri koştu. Yaklaşık on beş dakika sonra Betsy, sanki duvardaki neşeli sesten korkuyormuş gibi kapıyı kolayca açarak kızını geri getirdi. Gene Hackman, kalbi ondan nefret etmeye başladığı için neredeyse evden hiç çıkmadı. O kapıdan Hackman dışında giren tek kişi bir doktordu. Genç bir kadın evden çıkarken endişeli bir yüzle her zaman birkaç kelime söylerdi. Bir defasında kapının yanında duran kişiye oraya büyük bir şey bağlayıp bağlamadığını sordu. Betsy Arakawa'nın Gene Hackman dışında yakın akraba olduğunu kimse bilmiyordu. Çünkü o da basit bir insandı. Ancak Hackman ailesinin yakın akrabası olan bir adam, Betsy'nin evi aradığını ve sesinin o kadar yüksek olduğunu ve kimsenin bilmediğini söyledi. Ancak bir gün telefonla gönderilen bazı sözler kalbine ulaştı. Durumu kötüleşiyor. Kimse bilmiyor. Bu ev güvenli değil. Yakınlarına göre bu çağrılar her zaman sert bir tonda bitiyordu. Sanki Betsy elinde güçlü bir fırtına taşıyormuş gibi. Grubun diğer tarafında kim var? Betsy'nin adamları mı yoksa Hackman ailesini sır olarak saklayan başka biri mi? Kimse bilmiyor. Ancak zaman geçtikçe bu telefon görüşmeleri arttı ve her aramada Betsy'nin ifadesi giderek daha saçma hale geldi. Gene Hackman'ın evi basın tarafından gizli bir ekonomik kültür olarak analiz edildi. Ama içeri girenler için, ki sayıları çok azdı, orada şimdiye kadar bildikleri diğer evlerden daha fazla yağmur yağıyordu. Devletten ya da ekonomiden gelen bir yağmur değil, mevsimden gelen bir yağmur. Fotoğrafta çok sayıda fotoğraf var. Ancak Gene Hackman'ın üç gizli çocuğunun fotoğrafı yok. Elimdeki tek şey, Betsy ile Hackman'ın yolculuk sırasında uzun gecenin sonunda birlikte güldüğü bir fotoğraftı. Hackman'ın çocukları, yani onun merkezine katılan çocuklar, babalarının yaşadığı alanda tamamen kaybolmuşlardı. Gene Hackman sağlık durumunu hiçbir zaman açıklığa kavuşturmadı. Ancak onun söylediklerine göre insanlar Hackman'ın uzaktan kumandaya, uzaktan kumandaya kadar pek çok eski hizmetle karşı karşıya olduğuna inanıyor. Ancak en hayal kırıklığı yaratan hizmet, uzun süreli bakım değil, yaşlı hizmetinin hayal kırıklığı yaratan durumu ve hayal kırıklığı yaratan durumudur. Marlon Brando'dan Katharine Hepburn'e, Greta Garbo'ya kadar o harika zamanların en güzel yeteneklerinin tümü, unutulmuş ama hala yaşayan bir hayal kırıklığını paylaşıyor. Üç yaşında mutsuz bir çocuk olan Hackman'ın kendisini gördüğü ve bir keresinde genel sohbet sırasında bir hastasına söylediği gibi, gene önceki filmleri izlememişti. Sadece başka bir hayatları olduğunu söylemişti.
Hackman, Hollywood'la, geçmişiyle arasındaki son köprüyü böyle kuruyor. Ama aslında her gece, ev harabe halindeyken Betsy onu tarla duvarının önünde dururken, uzaktaki şeker kamışlarına bakarken kendi kendine bir şeyler söylerken görüyordu. O kapının ardındaki sorular ne yağmur ne de sürpriz. Gene Hackman ile eski adı arasında sayısız konuşmalar yaşanıyor. Harika karanlıkta oturan, yağmurun sonsuza kadar süreceğine inanan kişi. Ancak kapı açıldığında Hollywood'un ışıkları ortadan kayboldu ve tuhaf, yaşlı bir adam olan Gene Hackman'ı milyon dolarlık evinde kayboldu. Ve diğer tarafta, kapının dışında dünya hareket etmeye devam ediyor. Kimse Gene Hackman'ı hatırlamıyor. Sadece onun transfer edilmeyi beklediğine dair raporlar var. New Mexico dağlarında bir zamanlar gizli ve muğlak raporların saklandığı on milyon dolarlık bir restoran artık son derece acınası bir manzaraya dönüşmüştür. Beyaz bir trende ışıklar ve beyaz tren ışıkları. Karanlık ve parlak beyaz yolculuk. Mahalle sakinleri trenin altında durarak yıllardır huzur içinde olan evde neler olduğunu hayal etmeye çalıştı. Gizli raporlar. Yardım çağrıldıkları veya çığlıklar duydukları için değil. Alışılmadık barış onları oraya yönlendirdiği için yolu kapattılar. İlacın geliştiricisi, kalp şeklinde yüze sahip genç geliştirici. Bir şeyin kokusunu ilk alan kişi oldu. Koku biraz okunaksızdı. Ne bir cesede, ne de bir kalbe aitti. Garip, beyaz bir sistem. Kapı açıldığında programcılara gönderilen şey tuhaf bir geliştirme kiti değil, barıştır. Gene Hackman ve Betsy Arakawa, iki gelişmiş beden. Diğer iki odadaydılar. Her biri farklı bir konumdaydı ama aynı sonuçla. Gene Hackman önündeki yatakta yatıyor. Ceset sanki uzun bir süre sonra uykuya dalmış gibi baş aşağı yatıyordu. Gözleri açıktı. Gözleri biraz açıktı ama ne acı, ne ıstırap, ne de kalp belirtisi vardı. Sadece nefes almayı bırakmış bir bedenin huzuru. Biraz uzaktaki odada Betsy Arakawa yatağın altında saklanıyordu. Eli hala sabit hattaydı. Buraya taşındığında kalan şeylerden biri, telefon çalmıyordu ve kimse Betsy'nin aramayı başarabildiğini bilmiyordu. Gözleri çok yakındı. Kalbi çok güneşliydi. Son güneşin hala dokunduğu odaya bakıyordu. Birini aramaya çalışsaydı ya da o evde neyin yanlış olduğunu ilk anlayan Betsy olsaydı, üç kız çocuğu Jean ve Betsy ile birlikte yaşıyordu. Çağrıldığında iki kızı hala hayattaydı. Evin yanında yatıyorlardı. Gözleri öfke doluydu. Ancak Betsy'nin her sabah ziyaret ettiği son kızı iki oda arasındaki odada öldü. Dış güç belirtisi yok. Ken yok. Şiddet yok. Uykusunda öldü. Neden ikisi hayatta kaldı da biri hayatta kalamadı? İç elbise hepsini öldürecek kadar güçlü değil miydi yoksa kızın çeşmesi patlamadan önce başka bir şey mi oldu?
Başka seçeneği olan var mı yoksa üç ayaklı hayatına son vermeyi mi planlıyor? İletişim ekibi derhal evde patlayıcı, mühimmat ve silah olup olmadığını kontrol etti. Ama sonuç herkes için biraz acı getirdi. Patlayıcı sistemden eser yoktu. Üç oğlan çocuğuna bir biyolojik parça eksik kalırken, bir kız çocuğuna erkek çocuğuna olmayan hangi ürün kaldı? Kolay aile yemeklerinden Betsy'nin Gene'in oğluyla konuşma mücadelesine kadar ama sadece bozuk para almak için. Yeniden başlamaya hazırız. Leslie ve David'in gözünde Betsy, Jean yaşlı ve ünlüyken hayatına giren şanslı kızdı. Ancak Gene için Hollywood'un sahne ışığı gittiğinde yanında olan tek kişi Betsy'ydi. Gene, Betsy'ye tamamen güveniyor mu? Yoksa konu değişim olduğunda siz de en büyük korkularınızı mı savunuyorsunuz? Yetenek tarihinde bazı reklamlar keşfedildi. Yetenek kaybını hiçbir zaman duyurmayan bir kişi olan Gene Hackman'ın, ekonomik şirketlerde bilgi teknolojisi ve biyolojik verilerle ilgili çeşitli yetenekleri vardı. Aslında, ölümünden sadece birkaç hafta önce Jean, Cybertree'deki mülk dışı bir plana büyük miktarda yaklaşık iki milyon dolar para aktardı. Hayatının sonuna bu kadar yaklaşmış bir varlık neden duyuru öncesi hikayelere dahil olsun ki? Otelden ayrıldıktan sonra Leslie sakin bir şekilde arabaya oturdu. Durmadan gülün. Sadece babasını kaybettiği için değil, hayatıyla ilgili gerçekler. Bir zamanlar hayal ettiği baba gözlerinin önünde keşfedildiği için. O sadece oğlunu seven bir baba değildi. Aynı zamanda hayal gücü de olan bir adamdı. Gizli iletişimler, gizli gelenekler, gizli yetenekler. Her şey, her gece kızıyla birlikte filmi izleyen Gene Hackman'dan bambaşka bir Gene Hackman yarattı. Belki bunu hiçbir zaman anlayamadık, dedi Leslie. Bu milyon dolar. Bir aile bağlantı segmenti olmak yerine, esas olarak hızlı manuel bir makine olmak yerine bir aile bağlantı segmentini kesti. Harika bir silah ama fakir bir ailenin pahasına. Gene Hackman davada kefil olarak görev yaptı. Bir öncünün sahip olabileceği mükemmel silahlara sahip değildi ve o günün insanların yetenekleri gibi mükemmel silahlarla donatılmış bir adam değildi. Hackman yetenekli bir silah cephaneliğidir. Silahlar, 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 silahlar. Gene Hackman için bir yer vardı. Eskisi küçüktü. Tüm belgelerin ve seyahatlerin geçmişte kaldığı zorlu bir ekonomik dönemin işaretiydi. Oluşturulmasına yardımcı olduğu ekonomi, genç yüzlerin, süper kahraman ürünlerinin ve C G I filmlerinin tüm eski şeyleri yok ettiği bir kasaya dönüştü. Artık kimse Hackman'ı umursamıyor. Yapımlar ve oyuncular belgelerde adını sordu ama yapımlar ve oyuncular sanki eski bir anıymış gibi adını unuttular. Gene Hackman olmadı. Hollywood ona dönüştü. Hava kilidini terk ettikten sonra Hackman ve Betsy, yabani soğanlı veya siyah duvarlı, sessiz ve yabancı bir yer olan New Mexico'ya taşındı. İnsan şunu merak edebilir. Gene Hackman gibi bir ürün son yılını geçirmek için neden burayı seçsin ki? Cevap basit ve hayal kırıklığı yaratıyor.
Hollywood'da artık kimsenin ona ihtiyacı yok. New Mexico'da kimse onların kim olduğunu bilmiyor. Ormanın göbeğinde ibadethane olarak bilinen terk edilmiş on milyon dolarlık mülk, meçhul bir hastaneye dönüştü. Hackman ve Betsy barış içinde, dünyada neredeyse tam bir barış içinde yaşadılar. Arama motoru yavaş yavaş sonuçları tükendi ve sonra ortadan kayboldu. Yabani soğanlarla ilgili gönderi yok. Ürünlerle ilgili gönderi yok. Soğan çiçeklerinin toplanmasıyla ilgili gönderi yok. Hollywood ve soğan ise soğan çiçeğini bulmak için ismine cevap verdi. Gene Hackman son yıllarını iblis kral olarak yaşadı. Hollywood'un şeytan kralı başlangıçta silah altında tutuldu. Ancak daha sonra tüm uluslararasılar tarafından yok edildi ve terk edildi. Gene Hackman'la ilgili en üzücü şey, son silahının hiç filme alınmamış olmasıdır. Büyük bir veda için hazırlanmış film setleri, sahne boyunca zarafetle hareket eden devasa vinçler, son anlarını ölümsüzleştirmek için merceklerini dikkatle ayarlayan film yapımcıları yoktu. Hiçbir yönetmen aksiyon diye bağırmadı. Hiçbir dikkatlice düzenlenmiş ışık yüzüne dramatik gölgeler düşürmedi ve hiçbir kurgu daha sonra bu anları sinematik bir başyapıta dönüştürmedi. Son jenerikler geldiğinde sessiz bir beklenti içinde bekleyen seyirci yoktu. Ayakta alkışlanmıyordu. Geriye kalan tek şey sessizlikti. Bir zamanlar onun adını alkışlayan dünyanın fark etmediği gizli bir veda. Evinin sessiz köşelerinde yalnızca birkaç tanıdık yüz onun ayrılışına tanık oldu. Yüzleri zamanla işaretlenmiş bazı yaşlı kızlar. Bir efsanenin yalnızlık içinde kaybolduğunu bilmenin sessiz hüznünü taşıyorlar. Ona hala ne şöhretin ne de bilinmezliğin aşındıramayacağı aynı şefkatle bakan sadık bir eş. Ve sonra, zamanın görünmez ağırlığı, onu yavaş yavaş kolektif hafızanın büyük sahnesinden silen o yavaş, amansız güç. Gene Hackman hiçbir zaman ölümden korkmadı. Bunu kaçınılmazlığını anlayan, bir yıldız ne kadar parlak olursa olsun evrenin bir gün onu boşluktan geri alacağını bilen birinin huzuruyla kabul etti. Bir defasında, yalnız ölürsem hiç şaşırmam demişti. Acıyla değil, hayatın ve kariyerin geçici doğasını uzun zamandır anlamış bir adamın sessiz teslimiyetiyle. O hiçbir zaman yanılsamaya kapılan biri değildi. Pek çok iniş çıkış görmüş. Bir yıl pek çok ismin kutlanıp ertesi yıl unutulduğunu görmüştü. Hollywood'un sadakatinin kalıcı bir kucaklaşmasının olmadığını biliyordu. Endüstri doyumsuz bir makinedir. Daha taze bir şey için onu bir kenara atmadan önce her zaman bir sonraki gösteriyi, bir sonraki yüzü, kutlanacak bir sonraki zaferi arar. Sanki her zaman kendi kayboluşunun farkındaymış gibi, sanki kaçınılmaz olanla çoktan barışmış gibi, bu, çiçek arayarak, ışıkta çok fazla zaman harcayanların kaderidir, yorumunu yapmıştı.
Ancak onun ölümü sadece bir adamın vefatı değildi. Bir dönemin ortadan kaybolması. Onu bir zamanlar ikon olarak tutan kültürel dokudaki varlığının yavaş yavaş dağılmasıydı. Bu farklı türde bir ölümdü. Bedenin teslim olmasından çok önce gerçekleşen kültürel bir ölüm. Hollywood, öngörülebilir döngüsüyle ikonlarını titizlikle inşa ediyor. Zirvedeyken onları yüceltiyor ve artık karlı olmadıklarında tereddüt etmeden onları terk ediyor. Gene Hackman sadece yaşlılıktan ya da hastalıktan ölmedi. Hollywood onu uzun zaman önce öldürdüğü için öldü. Onu kayıtsızlığa ve beyaz perdeye yansıtılacak yeni yıldızlara, yeni yüzlere, yeni isimlere karşı doyumsuz bir susuzluğa gömdü. Bir zamanlar onu övgülerle taçlandıran sektör, artık işe yaramadığında onu sessizce silen sektörle aynıydı. Hollywood'un Gene Hackman'ı sevdiği bir dönem vardı. Onu sevdim çünkü ödüller getirdi. Çünkü bir film posterinde yer alması sinema salonlarının dolup taşmasını ve övgü dolu eleştirileri garantiledi. Ancak bu aşk hiçbir zaman koşulsuz olmadı. Gişe hasılatları kadar değişken. Sektördeki bir sezon kadar geçiciydi. Ekim ayındaki para gibiydi. Bugün değerli, yarın önemsiz. Oscar adaylıkları gelmeyi bıraktığı anda, adı artık finansal başarının ağırlığını taşımadığı anda, o aşk buharlaştı. Hollywood geriye bakmadı. Bu asla olmaz. Hackman'ın kaderi benzersiz değil. Bu, en parlak ışıkların arasında durup sonra gölgelerde kaybolan birçok kişinin paylaştığı bir kaderdir. Bir zamanlar Arabistan'ın ölümsüz Lawrence'ı olan Peter O'Toole, bir zamanlar ona hayran olan dünyadan sessizce kaybolarak belirsizliğe gömüldü. Bir zamanlar çekiciliğin ve erkekliğin simgesi olan Burt Reynolds, son yıllarını mali zorluklarla ve giderek azalan ilgiyle boğuşarak geçirdi. İnkar edilemez bir yeteneğe sahip ama çalkantılı bir ruha sahip bir adam olan Mickey Rourke, onlarca yılını dışlanmış olarak geçirdi. Ancak güneşte son bir an için geri dönebildi. Gene Hackman tam bir yol kat etti. Hollywood kraliyetinin doruklarından, gösteriden çok uzak. Yaşlı bir adamın sessiz varoluşuna kadar tam bir kavis. Kendine sadık kalmaya, onu tanımlayan rollerin ötesinde yaşamaya, kendisine dayatılan beklentilerden farklı bir şekilde var olmaya çalıştı. İllüzyon üzerine kurulu bir dünyada özgünlüğü bulmaya çalıştı. Ancak Hollywood'un kalıplara karşı çıkanlara karşı hiç sabrı yok. Yazılı olmayan kurallara meydan okuyanlar, uymayı reddedenler, yeniden şekillenmek yerine yok olmayı seçenler. Bunlar en çabuk unutulanlardır. Hackman bir istisna değildi. O sadece halk tarafından unutulmadı. Bir zamanlar kendisini sanki hiç var olmamış gibi kutlayan bir endüstri tarafından silindi. Sonunda Hollywood ona büyük bir uğurlama yapmadı. Büyük kanallarda yayınlanan gözyaşı dolu retrospektifler, en büyük rollerinin hareketli montajları, bir zamanlar zengin ettiği stüdyolardan yıldızlarla dolu övgüler yoktu. Hayatının son yıllarını huzur dolu bir belirsizlik içinde geçirdiği New Mexico'da adı artık saygıyla anılmıyordu.
Hiçbir hayran evinin önünde çiçek bırakmak için toplanmadı. Onun onuruna mum ışığı nöbeti yapılmadı. Sadece birkaç dağınık makale, eğlence köşelerinde geçen birkaç söz ve ardından sessizlik. Ancak Gene Hackman'ı gerçekten anlayanlar onun asla alkışa ihtiyacı olmadığını biliyorlardı. Hiçbir zaman hayranlığın özlemini çekmedi ya da Hollywood'un yıldızlarından talep ettiği sonsuz onaylanmayı aramadı. Sonunda dünya onu geride bıraktığında o her zaman olduğu gibi kaldı. Ve belki de gerçekten önemli olan tek şey budur.